Onelee Yazılım'dan herkese merhaba. Onelee Profesyonel Sürüm Çek Senet modülünde sıralı çek senet işlemleri ve ortalama vade ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştireceğiz. Sıralı çek senet işlemi için bordrolarda mouse'a sağ tıklayıp örnek bir senet girişi yapalım. S seçten borç bakiyesi 23.000 olan Yeşim Korlu'yu seçip alttan ekle diyerek senet girişi gerçekleştirelim. Evrak seri numarasını girelim. Kaşide yeri İzmir. Kaşideci adı Yeşim Korlu. Telefon numarasını girelim. Yeşim Korlu'nun 23.000 liralık borç bakiyesini 10 ay vade şeklinde ayarlamak için 23.000 bölü 10 Enter dediğimizde aylık 2300 şeklinde ayarlama yapabiliriz. Bu şekilde kaydet dediğimizde ilk senedimiz 2300 lira olarak kayıt işlemi gerçekleşti. Şimdi oluşturduğumuz ilk senedi 10 ay vade şeklinde ayarlamak için alttan kopyalayı tıklayarak evrak kopyalayıcı ile çoğaltabiliriz. Evrak tarihi 13.10.2021. Başlangıç tarihi de aynı şekilde 13.10.2021 olsun. Evrak kopya sayısı için 10 ay vadede 9 olarak belirtiyorum. İlk ayı girişini yapmıştık. Evrak aralığında isterseniz 20-30 gün arayla şeklinde veya evrak gününden her ayın belirli bir günü olarak ayarlama yapabilirsiniz. Ödemeleri 25 gün arayla olacak şekilde ayarlayalım. Bu şekilde bilgileri girip kopyala dediğimizde sistem 25 gün arayla ödeme yapılacak şekilde vade tarihlerini 10 taksit olarak ayarlıyor. Toplam tutar 23.000, ortalama vade 02.02.2022, vade farkı 113 gün. Ortalama vade, ödeme veya tahsilatın ortalama ne kadar sürede yapılacağını hesaplamak için kullanılır. Biz evrak girişini yaptığımızda ortalama vade otomatik olarak sistem tarafından hesaplanıyor. Ve bu şekilde ortalama vadeyi kendimiz ayrıca hesaplamak durumunda kalmıyoruz. Oluşturmuş olduğumuz sıralı senedi kaydettiğimizde Yeşim Korlu adına 23.000 liralık sıralı senet girişini oluşturmuş oluruz. Cari kart modülünden Yeşim Korlu'ya tıklayıp işlem takibi dediğimizde yapmış olduğumuz senet girişi Yeşim Korlu'nun işlem takibinde görüntüleniyor.
İşlem takibi sekmesinin yanındaki çek senet sekmesine bastığımızda da girmiş olduğumuz sıralı evrakların bilgisine ulaşabiliriz. Ayrıca oluşturmuş olduğumuz senet girişlerini yazdırma işlemi gerçekleştirebiliriz. Bunun için Yeşim Korlu'nun işlem takibi ekranından senet girişini seçip alttan yazdırı tıklayarak senet yazdırma seçeneğinde senet yazdırı seçip senedi ekrana yansıtabilir veya yazdırabiliriz. Ekran dediğimizde girişini yapmış olduğumuz sıralı senetleri görüntüleyebiliriz. Yazdır butonuyla da bu senetlerin yazdırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi bir de vade tarihleri her ayın belirli bir günü olacak şekilde yeni bir giriş oluşturalım. Mouse'a sağ tıklayıp tekrar senet girişi deyip S seç'ten 9000 TL'lik borç bakiyesi olan Mustafa Metin'i seçip alttan ekle diyerek senet girişi yapalım. Evrak vade tarihi 31.10.2021 olsun. Evrak seri numarasını girelim. Kaşide yeri İzmir. Kaşideci adı Mustafa Metin. Telefon numarasını girelim. Bu sefer 9000 liralık borç bakiyesini 5 ay şeklinde ödeme gerçekleştirilsin. 9000 bölü 5 Enter dediğimizde aylık 1800 TL olarak senedimizi kaydedelim. İlk senet girişini yaptıktan sonra alttan kopyala deyip evrak sayısına kalan 4 ayı girelim. Evrak günü olarak da her ayın 31'inde ödenecek şekilde giriş yapalım. Kopyala dediğimizde vade tarihlerinde her ayın 31'inde ödensin dediğimiz halde sistemin 31 gün olmayan aylarda vade tarihlerini otomatik olarak ayın son gününe denk getirdiğini görüyoruz. 5 ay vade olarak toplam 9000 TL tutarındaki müşteri senedini kaydet dediğimizde Mustafa Metin adına 9000 TL'lik sıralı senet girişini gerçekleştirmiş oluruz. Çek senet modülünde sıralı çek senet işlemleri ve ortalama vade ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştirdik. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.